İŞKUR resmi internet sayfasında yayınlanan ilana göre arkadaşlar, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü bünyesinde Ankara ilinde istihdam edilmek üzere ortaokul mezunu kırk beş yaş sınırı olan sürekli kadroda iki temizlik görevlisi alınacaktır. Başvuru için arkadaşlar adaylar on beş Ağustos iki bin yirmi iki tarihine kadar İŞKUR üzerinden veya elektronik olarak İŞKUR hizmet noktalarına giderek şahsen ya da ALO yüz yetmiş hattını ayır, arayarak telefonla müracaatlarını yapabilirler. Adaylar için kura çekimi yeri ve zamanı yirmi iki Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde saat dokuz ile on arasında Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü beşinci Bölge Müdürlüğü'nde kura çekimi yapılacaktır. Temizlik görevlisi kadrosuna alınacaklar için en az ya da en fazla ortaokul mezunu olmak, on sekiz kırk beş arasında olmak, alanında iki yıl deneyimli olmak, İŞKUR başvuru numarası